Karşıdan bir karşı cins geldi. Bir kadın geldi.
Evet.
İlk olarak neresine bakan?
Gözleri.
Ya karşıdan nasıl görün Ertuğrul?
Giyimine bağlı. Giyimine bağlı.
Giyimine bağlı.
Güzel bir elbise ise göğüsler.
Göğüsler.
<laughs> Göğüslere bakarım diyorsun.
Normal klasik giyimse gözler.
Şimdi evli olduğum için durum farklı. <laughs>
O zaman
Abi evliysen ölümün.
Evet.
Evli olmadan önce.
Evet.
Bak seni kurtarıyorum.
Teşekkür.
Evli olmadan önce karşı cins karşıdan geldiğinde ilk neresine bakan?
Yine yüz hatları ya bence.
Yüz hatlarına bakan.
Aynen, yüz çok önemli benim için.
Çok terbiyeli bir çocuk.
Teşekkürler ederim.
Yani çok terbiyeli. Hiç işime gelmedi.
Öyle. <laughs> Normalde o cevap veriyor da o da şey yaptı. Göğüs möğüs diyor. O nasıl o yan...
Göğüs. Bence dürüst çocuk bak. Bence dürüst.
Bilemedim. Bilemedim. O dürüst değil de. <laughs> Şimdi şey yaptı, utandı, ondan söyleyemedi.
Yoksa götüne değeceydi acaba?
O olabilir evet.
Götüne mi değeceydi acaba?
Bir yerde.
Allah Allah.
Bilemedim yani.
İlk mesela seni neyi cezbeder bir erkeğin? Göbeği. Ne bileyim. Saçı.
Yani bilmiyorum, hiç ilgilenmiyorum öyle.
Hiç ilgilenmiyorum öyle.
Allah Allah. Erkeklerle alakam yok diyorsun. Peki, neyi seni cezbeder? Neresine bakan mesela? Yani işte saçıdır, başıdır, kasıdır.
Hiçbir yere.
Hiçbir yere.
Biz ne olmuş? Ölmüşük be biz. Öldük. Kadınlar yani erkeklerin silüetine bile katlanamaz duruma geldi.
Yüz kısmı.
Yüzüne bakan.
Tabii.
Seni etkilerse etkilenin. Kıpkırmızı oldu yani bordo. Bordo. Peki giderken neresine bakar?
Giderken bakmam, önüme bakarım.
Çok terbiyeli ama bana ben bunları istemem ama.
Daha seninle konuşmam, küstüm, küstüm.
Biraz böyle daha şey olaydı iyiydi. Dürüstsün yani karşıdan ilk yüzüne bakarım diyorsun. Çekip gittiğinde de arkamı bile dönüp bakmam diyorsun.
Neden bakayım?
Yüzüne bakarım.
Yüzüne bakarım.
Başka birine bakmıyorum ki.
Yüzüne bakarım diyorsun.
Cinsel amaçlı yani yüzüne bakarım sadece.
Yüzüne bak.
Bakmam abla.
Ya geç bunları be. Bakmam diyor. Hiç bakman.
Bakmam erkek arkadaşıma.
Hiç. Tam olmadığını varsay. İlk seni neyi cezbeder bir erkeğin?
Suratı yani. Suratı hoşuma giderse.
Yani karşıdan gelene ilk yüzüne bakar.
Fiziği, boyu falan o kadar değil. Suratı.
Suratı sevimli olsun.
Evet. Yakışıklı olsun.
Pıtırcık olsun.
Evet.
Yüzüne.
Yüzüne.
Evet.
O kadar.
Evet. Bitti.
Bitti. Yani boydur, hiç. Yani eğer yüzü çok güzelse senin için kafidir.
Yok, güzelse
Çok, yani 100 kilo da olsa sorun değil.
Yok, benim bakış açım farklı yani. Sevgilim olsun diye mi bakıyorum veya başka bir şey için mi bilmiyorum ama. Güzelse cennete gitsin abla yani. Yanımızdan geçip gitsin. Benim manitam var.
Vallahi ilk neresine bakarım? İlk fiziğine bakarım herhalde gelen kızın. Ondan sonra başka ne mi?
Fiziği güzelse ilgini çeker.
Evet. Evet. Niye çekmesin? İnsan iş çekiyor zaten.
Saçına.
Bak işte bu biraz farklılık. Herkese yüzüne. Hayır.
Saçı temizse düzgündür.
Yani saçı senin için önemlidir. Ya uzun, kısa nasıl olmalı?
Fark etmeden temiz, hani saçından belli olur bakımı.
Ha, enteresan.
Öyle.
Peki.
<laughs>
Boyu.
Boyu, uzun boylu, kısa.
Uzun boylu, uzun boylu.
Kaç olsun mesela?
Yani 1.80.
Kız cizmeni çalmasın. 1.50 boyundasın. 1.80 senin neyine annem?
Çok güzel duruyor.
Böyle kardeş kardeş diyorsun.
Evet. Olmaz.
Şimdi soruyorum. <clears throat> Karşıdan bir erkek geldiğinde ilk neresine bakar? Dürüst ol.
Yüzüne.
Ya şimdi yüzü baby face'se da şişkodur. Belki de şişman seven benim gibi ama.
Evet.
Külbastı istiyorum. Abime onu vermeyeyim. Ya yemeğe mi geldik, imtihana mı sokuluyoruz?
He?
Benlik değil.
Ben nasıl? Yüzü nasıl olmalı?
Güzel olmalı.
Ha?
Yakışıklı olmalı. Küpesi olmalı.
Ha?
Futbolcu olmalı.
Futbolcu da olsun, spor yapsın yani.
Evet, o olacak yani, futbolcu olacak.
Evet. Küpeli olsun.
Olsun olsun.
Sen ne yap biliyor musun? Menüyü siktir et. Hepsinden azar azar yap. Ortaya yap.
Sanki birini tarif eden gibime geldi ama buradan bir gönderme, bir mesaj var bence.
Yok. Yok.
Yok.
Yüzüne bakarım. Bakayım.
Paralı mı de?
<laughs>
Ne için böyle yapar?
Yüzünden anlar ben de.
Hayır hayır.
Gözlerinden emoji çıkarmış.
Yok ya.
Dolar.
Para değil o. Yüzüne insan mı?
İnsan mı? Ha?
Bir var böyle yüzü bettem gibi gelir.
Ama bir şey söyleyeyim, artık anlaşılmaz da herkes de aynı mod. Herkes botokslanır bu kadar dudak.
Yok ya, onlara ben karışmam. Herkes ne yaparsa yapsın da. Ben ilk yüzüne güler mi, konuşkan mı, gözleri parlar mı, senin gibi.
Ha.
Ama senin gözlerini de görmem. Uçar ya o gözlerini.
Göbek.
Ha. Gözleri parlar mı? Yani ilk önce ona bakarım.
Gözlerine.
Gözlerine.
İlgimi çektiyse gözlerine bakarım.
İyi, tamam. Ne ilgini çeker? Sıkıştırayım biraz. <laughs> Ne ilgini çeker? Doğru dürüst ol Mustafa.
Ya ne ilgimi çeker? Giyinme tarzı daha çok.
Heh. Evet.
Yani zaten önce giyinme tarzıyla ilgini çeker. Ondan sonra gözlerine falan bakarım, <laughs> evet.
Sonra gözlerine bakarım.
Daha da yeni nişanlandık, başımızı yakacaksınız.
Harika.
<laughs>
Hayır, demek ki nişanlının ilk önce kıyafet tarzına baktın.
Evet, evet.
Öyle seni kurtardım kardeş. Sen bak arkadaşına öyle bir baktı, atma gibi. <laughs>
Ben böyle zaman kazanmak için düşündüm bayağı.
Evet.
Yüzüne bakarım ben direkt.
Sen direkt karşıdan gelene yüzüne bakar.
Aynen, aynen direkt yüzüne bakarım.
Yani nedir mesela senin ne derler ona ilgini çeken kız profili?
Platin sarısı ve beyaz ten.
Yalnız bunların hiçbirinin suratla alakası yok arkadaşlar.
Nasıl beyaz ten?
Ha, platin sarısı saçlar.
İşte yüzde. Evet ve beyaz ten.
Ha, sen sarışın seven kardeş.
Direkt ben profil verdim size. Siz profil verdiniz, ben de profil verdim.
Profil verdin. <laughs> Dobrostin.
Ayıp olmadan.
Yok, hiç olmaz. Neresine?
Eğer mini etekliysen bacaklara bak.
Bacaklara.
Evet.
Dürüsttür adam. Evet.
Öyle. Ondan sonra
Gençler bile ne dedi bilir mi? Gençler şey dedi. Gözlerine bakarım dedi.
Ya, yalandır ama ha. Yalandır.
ilk bacaklara bakar. Görürken evi bembeyaz pamuk gibi.
Oo.
Ona bakar. Ondan sonra geçerik daha yukarı.
Ondan sonra gözler.
Yaklaşınca ondan sonra artık gözlere, dudaklara, her tarafa bakar.
Gözler. Her taraf. <laughs> Ama önce diyorsun ki bacaklar.
Bacaklar.
Bacaklara bakar.
Gözle çakmaklı bacaklar.
Eyvah.
Ben gülümseme.
Evet.
Yani görün bazı bayanlar asık suratlı, sanki cenazeye varmış gibi.
Doğru. Sen karşı cinste gülümsemeye bakan yani.
Ben hep gülüyorum, hep gülüyorum.
O enerjiyi senden aldım, harikasın.